Bu mübarek Ramazan ayında 1000 aydan daha hayırlı olan bu mübarek Kadir Gecesi'nde bizleri buluşturan Yüce Mevlamız. Biz zayıf, hakir kulların hamdımızı, duamızı, tevbemizi sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamberlerimize sayısız selat ve selam ediyoruz. Muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Biz de divanına durduk, ümit kuşandık, elimizi açtık, boynumuzu büktük. Gönlümüzde birikenleri, dilimizde düğümlenenleri sana dökmeye geldik. Sana kulluğumuzu arz etmeye, çaresizliğimizi söylemeye, pişmanlığımızı itiraf etmeye geldik. Bizleri affetmeden geri gönderme, dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Kadir gecemizi mübarek eyle Allah'ım. Sen Allah'sın, sen bizi merhametinle kucaklamazsan biz kime gideriz? Bu gecede, burada da bizi affetmezsen başka nereye gideriz? Bizleri hüsrana uğrayanlardan eyleme ya Rabbi. Bugün peygamberlerin diliyle sana yakarıyoruz. Onlar senden ne dilediyse, senin evliya kulların, senin has kulların, senin salih kulların senden neler istediyse biz de aynılarını senden istiyoruz. İhsan eyle ya Rabbi. Onlar nasıl sana sığındıysa, nelerden kaçıp korunduysa biz de o cürüm ve kötülüklerden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, elimizdeki nimetlerin kadrini bilemedik. Cennetini kaybetmiş Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın duasıyla yalvarıyoruz sana. Nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen biz mutlaka hüsrana uğrayacağız. Bizi zalimlerden, kendine zulmedenlerden ve hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. Rabbimiz, dünyaya aldandık. Hırs ve tamahın girdabında boğulduk. İnsanlığı tufandan kurtaran Hazreti Nuh'un yakarışıyla yalvarıyoruz sana. Bizi hayırlı menzillere kavuştur. Bereketli yerlere konuk eyle Allah'ım. Sen konuk edenlerin en hayırlısısın.